Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bu videomun altına e, abone ol yazıyor. Ona tıklayın, otomatikle abone oluyorsunuz. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Şimdi sığınırım Allah adaletine. Bakalım bunu nasıl yazmışım, yorumlarınızı bekliyorum. Çok güvendim, güvendiklerim çoğu da sattı. Çok güvendiklerim çoğu da sattı. Dost diye sarıldım, dikenli battı. Ben nicesine el uzattım, yaktı. Sığınırım Allah adaletine. Akıl verirse de yolu bilmezler. Gördüm nicesini, değer almazlar. Severim çoğunu, bil sevilmezler. Sığınırım Allah adaletine. Gökçeoğlu yazar, gerçek söylüyor. Yaralarım içte kimse görmüyor. Allah'a bıraktım, Rabbim biliyor. Sığınırım Allah adaletine.